Evet, herkese merhabalar. Yeni yıldayız, ilk haftadayız. Harika bir konuyla giriş yapıyoruz. Duygusal zeka ne demektir? Duygusal zeka asla duygusallık demek değildir. Duygularımızı akıl, mantık ve irade yoluyla kontrol edebilmemizdir. Duygularımızın, genetik zekamızın %50'sini aldık geldik. Geri kalan %50'sini burada kendi başımıza sosyal ilişkilerimizle geliştiriyoruz. Geliştirmezsek özel hayatımız, aile hayatımız, partner ilişkilerimiz, sosyal ilişkilerimiz, iş hayatımız ve tüm insan ilişkilerimizde başarısız oluruz. Duygusal zeka iradenizi, kontrol yeteneğinizi bize gösterir. Yani doğru insana doğru yerde doğru şekilde kızmak, öfkelenmek, sevgiyi vermek gibidir. Duygularınızı doğru zamanda, doğru kişiye doğru şekilde ifade edebilme yeteneğinizi, tanımlayabilme yeteneğinize duygusal zeka denir. Duyguların insafına kalmak istemiyorum, kendimi herhangi bir duygunun içerisinde hapsetmiş istemiyorum diyorsanız duygusal zekanızı güçlendirmelisiniz. Peki nasıl yapacağız? 1. Empati. 2. Motivasyon. 3. İçgörü. 4. Sosyal beceriler. Bunların hepsini harmanlayacağız. O zaman duygusal zekamızı güçlendireceğiz. Anlama, tanımlama yetimizi yücelteceğiz, yükselteceğiz. İnsan ilişkilerimizi kuvvetlendireceğiz. Yaşamın her alanında başarılı olabilmek için duygusal zekanızın mutlak surette çalışması gerekir. Beşeri sistemde duygu vardır. Duyguları kontrol eden başarılı olur. Çocuklarda sosyal duygusal gelişimde gördüğümüz bir durum olan çocukların çocukluk döneminde yansıtılması gereken doğru duygular, doğru ifade yöntemleri olmaz ise eğer duygusal zekaları düşük olur. Yetişkinliğe geldiklerinde duygularını en uçta yaşarlar ve toplum tarafından dışlanırlar. Partner ilişkilerinde başarılı olmazlar. İnsan ilişkilerini yönetemedikleri için iş ilişkilerinde de başarılı olamazlar. Hedefe giden yolda mutlak suretle başarısız olurlar. Duygusal zekasını kontrol eden herkesin beyni güçlenir ve gelişir. Eğer kontrol edemiyorsanız tıpkı bir yaşlı bir bireyin beyninin küçülmesi gibi beyniniz küçülür ve dümdüz düşünürsünüz. Sadece mantıklı düşünürsünüz. Sebep sonuca bakabilirsiniz. Süreçle, detaylarla, anlama ve anlamlandırmayla ilgilenmezsiniz. Evet, yaşamın her türlü iniş çıkışında başarılı olmak isteyen bir birey hızlı bir şekilde iç kontrolünü yapıyor, içgörüsünü yapıyor. Kendini duy, kendini kontrol et, iradeni kontrol et, dürtülerini kontrol et. Bunun için anlamaya, anlamlandırmaya çalış, derin bir nefes al. Sevgini, öfkeni, nefretini, dürtülerini kontrol edebilirsen mutlaka sosyal ilişkilerinde kontrol edebilirsin demektir. Hızlı öfke, çok fazla sevgi, çok fazla küsmek, bunlar en uçta yaşanan duygulardır. Bunları azaltabilmeniz için duygusal zekanızı kullanmanız gerekir. Teşekkür ederim.